Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Car Parking Multiplayer serimize devam ediyoruz. Bugün istek araçlardan birini satın alacağım. Bir arkadaşımız bayağı bir istiyordu bu arabayı. Hemen hangisi size de onu göstereyim. Kaçıncı sıradaydı bu? 92 miydi? Zannedersem 92 idi. İşte arabamız bu arkadaşlar. Mercedes S65. Yanlış hatırlamıyorsam Mercedes'in bu S serisinin olması lazım. S65 olması lazım. Muhtemel o ya. Yanlış bilmiyorum diye hatırlıyorum şu an. Görüntü bana onu anımsatıyor. Mercedes S65. 905.000 arkadaşlar. Bayağı da pahalı bir araba. Neredeyse 1 milyon diyebiliriz. Çok da güzel bir araba. Mercedes ya zaten. Mercedes'in öyle ben kötüsünü <laughs> bilmiyorum. Mercedes genel olarak iyidir yani. Bugün bu arabayı satın alacağız. Hemen bastım. Garajımıza ekledik. Şimdi gidelim. Paramız kaldı mı bizim? Aynen 800 bin daha paramız var. Modifiyesi için yeterli. Hemen gireceğiz. Bu arabanın modifiyesini yapacağız arkadaşlar. 200 binlik motor. Takalım. Düşürüyor aslında ama geçenki araba gibi olmasın. Vallahi düşürüyor. Satın aldım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Yine de satın aldım. Turbo. Bunu da taktık. Buna spor lastikleri takalım. Egzoz. Evet. Chip tuning. Frenler. Vites. Intercooler derken araba 925 beygir 1804 torka geldi. Gayet güzel. Şu egzozu da taktık mı bu iş tamamdır. Şimdi dış görünüme geldik. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bu arabayı isteyen arkadaşımız bunu siyah olarak istiyordu. Şöyle siyah yaptık arkadaşlar. Nasıl? Siyah da gayet güzel yakıştı. Mercedes'e siyah yakışıyor arkadaşlar. Jantları da gayet güzel. Orijinal Mercedes jantlarına benziyor. O yüzden hiç değiştirmeyeceğim. Bu arada Mercedes'e böyle tampondu, marşpiyerdi, rüzgarlıktı falan filan gitmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden varsa da takmayacağım zaten. Bakayım var. Var ama takmayacağım. Böyle olduğu gibi orijinal haliyle oynayacağım. Ben sevmiyorum yani Mercedes'e genel olarak modifiye yapmayı sevmiyorum. 190E'ye yaptığıma bakmayın. O daha ufak bir kasa olduğu için yaptım. O biraz daha böyle Tofaş'a benzeyen bir kasası var onun. O yüzden yaptım. Şimdi bunu değiştirmeyeceğim. Rengi siyah. Gayet güzel. Şu camları bir halledelim değil mi? Camlara siyah. Bunun koyuluğunu da bir ayarlayalım. Bu çok açık oldu. Böyle tamamen kapalı olmasın.
Şöyle nasıl? Ne simsiyah kapalı, hafiften gözüküyor şöyle içeride adam. Biraz daha açsak mı? Yok. Bu şekil gayet iyi bence. Yani ne tamamen simsiyah kapalı ne de çok açık. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Siyah renkte bayağı yakıştı. Şimdi süspansiyona gelelim. Birazcık basık bir araba yapabiliriz. Şöyle çok fazla değil, biraz. Şu şekil nasıl oldu? Bence gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Bugün bunu direkt şeye gireceğiz. Online gireceğiz. Hiç şeyle uğraşmayacağız. Şehre gidelim mesela. Single değil, online oyun. Şehre gidelim. Direkt yarışlarda falan deneriz. Yarışlara gelmeden önce yine bir kendimiz normal düz yolda bir hızına bir bakarız tabii ki. Hemen başlatalım. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Şimdi biraz inceleyebiliriz Mercedes'imizi. Nasıl görünüyor? Gayet hoş bir görüntüsü var. Hemen içeriden bakalım şöyle. Kamera açımı değiştireceğim. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Göstergeler falan, ışıklar gayet, tuşlar 10 numara görünüyor. Deri döşeme tabii ki siyah. Vallahi şahane bir araba ya. Şimdi ses nasıl? Off, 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 off. Sesi de bayağı iyi. Bakalım bu yarışlarda çok fazla bir performans gösterebileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Kalkış hızı öyle aşırı derecede yüksek bir araba değil. Pahalı. Pahalı bir araba ama bir gearbox ayarı lazım gibi buna. Mesela şuradaki arkadaşa bir gönderelim. Buradan da hemen paramızı aldık. Bu arkadaşa bir yarış daveti attım. Muhtemel yenecek bizi. 400 metre. Aynı araba bu arada. İkimiz de S65'e kapışıyoruz ama o 1662 beygir arkadaşlar. Oynanmış bir araba. Allah Allah. Nasıl oynanmış araba? Oyundan mı düştü acaba? Vallahi yendi de yani. Yendi. Tamam, kabul. Bir bakalım hızlara. Kaç kilometreye? Biz 225 hız yapmışız. O 249 yapmış. Arkadaşlar 249 nedir ya? 1662 beygir yazıyordu arabanın üstünde. Ben şu an şeyi getirmiş olsam, <laughs> Mercedes 190E'yi getirmiş olsam benim efsaneyi, bunu her türlü yener. M4 yener bendeki. Golf zaten her türlü hepsinden hızlı, her türlü yener. Bu nasıl 1662 beygir? Ben onu anlamış değilim. Bunu programla mı yapıyorlar, ne yapıyorlar ama bir eksiklik var yani. Onu düzgün yapamamışsın arkadaşım. Buradan söyleyeyim ben sana.
Zar zor yendi ya. Vallahi yarışın sonlarına kadar neredeyse ben birinci olacağıma inanmıştım yani. Sonradan bir arkadan geldi. Şu Lamborghini'ye bir gönderelim bakalım. Gönderdim. 400 metre. Tamam. Bir yarış daha yapalım. Muhtemel yenileceğiz ya. 400 metrede şey yapamayız. Yarış kazanamayız diye düşünüyorum. O kadar hızlı kalkmıyor çünkü. 400 metrede yaptığı hızda 225. Vallahi yendik mi? Vallahi yendik arkadaşlar. Nasıl yendik ben de anlamadım ama <laughs> yeni Mercedes'imiz canavar. Sese bak, bakın canavar. İşte bundan dolayı canavar. Yendi vallahi 225 kilometre hız yapıyor ama demek ki onun arabası da çok da iyi değilmiş. Yarış performansı bu şekilde. Bunu şimdi deneyeceğiz tabii, daha düz yolda basmadık arkadaşlar. Düz yolda bir basıp deneyeceğiz. Şuradan terse doğru gideceğiz. Başka yarışabileceğim kimse var mı diye bakıyorum şöyle bir. Var mı? Başka da kimse gözükmüyor sanki. Vallahi başka da kimse gözükmüyor. Biz ne yapalım? Şuradan highway'e doğru bir çıkalım arkadaşlar. Galiba buradan mı çıkıyorduk biz? Buradan dümdüz gidince highway'e ulaşıyor muyduk? Zannedersem burası ya. Yok, burası değil. Burası değil. Burası değil arkadaşlar. Burası yanlış bilmiyorsam eğer çöl tarafına doğru gidiyor. O yüzden biz şu tarafa doğru gideceğiz. Şuradan düz yol bulacağız kendimize. Oradan kaptırıp gideceğiz. Şuradan üst yola bir çıkalım. Üst yola nereden çıkıyorduk biz? Heh, tamam, doğru gelmişim. Buradan üst yola çıkacağız. Buradan yardıracağız. Düz yol buranın ilerisinde çünkü. Ne yaptık ya? Neyse bir durun bakalım. Bir durun. <laughs> Yolları biraz karıştırdım. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Bura değil miydi ya? Vallahi yanlış mı hatırlıyorum yoksa ben? Yolları karıştırdım. Yollar birbirine girdi şu an. Neyse olmadı çıkar direkt highway'e gireriz ya, sıkıntı değil. Ben buradan düz komple bir yardırıp gidelim diyordum ama buradan gidiliyor mu? Buradan gidiliyorsa buradan bir deneyelim bakalım. Fark etmez ya, düz yol olsun da son hızını görelim. Amaç o zaten. Bakalım bir 400 falan filan yapıyor mu? Yok, burası da değil arkadaşlar.
Burası da değil. En azından bir deneyelim bakalım. Bu yolda yapabilecek miyiz? Son hızını görebilecek miyiz? Şu anda 300'e doğru geldi. Sesi gerçekten müthiş bu arabanın ya. Mercedes'in S65. Beğendim bu arabayı. Gearbox ayarıyla fena işler yapabilir ama çok da öyle yarışmak için uygun bir araba değil. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Yani elimizde Golf varken, M4 varken, diğer Mercedes 190E varken buna gerek yok. Bu arada düz yoldaki hızı bayağı iyiymiş. 393'ü 95, 400'e doğru gidiyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Oo, 400'ü gördü. 400'ü geçtik. Buradan nasıl geçecek? Of, yol bitti. Yol bitti. Biz çöle mi geldik? Vallahi çöle gelmişiz. Haritayı değiştirdik arkadaşlar süre süre. Bu arada sol tarafı gösterecekken önü de mahvettim. Bizim sol tarafımız yamuldu bayağı bir. <laughs> Şu arabayı bir tamir edelim. 400'ü geçtik bu arada. Bakalım daha üstüne çıkabilecek mi? Onun için bizim bir highway'de kaptırmamız lazım. Bence bir highway'e girelim arkadaşlar. Highway'e geldim. Artık Mercedes'in son hızını görebiliriz burada rahat bir şekilde. Burada yollar düz. Yardırıp gideceğiz. Bakalım en son 400'ü geçmiştik. O yakıt bitiyor. Neyse bitsin. Yapacak bir şey yok. Yol üstünde bir 10.000 verip alacağız artık. Bittiği zaman uyarı gelince oradan 10.000'i verip benzinimizi dolduracağız. Şimdi testimizin son aşamasına geçelim. Mercedes'in son hızına bir bakalım. Bakalım ne kadar hız yapabilecek. 400'ü görmüştü. 420 falan yapabilir mi onu merak ediyorum. 300'ü geçtik hemen. Bayağı çabuk geldi ya 300'e, fena değil. 350 dedik. Bayağı güzel gidiyor Mercedes. Hadi aslanım. 420 yapar mı ya? 420 yaparsa güzel bayağı. Yarış açısından çok iyi değil de. Yani düz yolda gidiyor arkadaşlar. 400'ü geçiyor. Düz yolda bayağı güzel gidiyor bu arada. Ama bu arabaya 1 milyon verip de yani yarışlara girilmez. Hiç gerek yok. Şey bundan daha iyi. Supra. Çok daha ucuz. Gearbox ayarını da gösterdim zaten. Oradan yapıp veya daha iyisini de yapabilirsiniz yani. Sıkıntı değil. Onunla gayet güzel bir yarış performansı alabilirsiniz. Şu an 403 kilometre hıza ulaştı.
403'ü gördük. İyi, motor hasar almadı çünkü bir kez de bu tarafa doğru bir bakacağım. 403'ün üstüne çıkabiliyor mu? Onu bir deneyeceğim. 403 kilometre bayağı iyi bir hız. Mercedes düz yolda iyiymiş yani. Yarış performansı haricinde iyi. Gerçi yarışta da yendik ama yani hızını gördünüz arkadaşlar. 225 kilometre. Buna gearbox ayarı yapmış olsak hadi 235 olsun. 10 kilometre arttırsak. Hadi 15 arttırdık diyelim. 240 kilometre olur. O da 400 metre için bence yetersiz 240 kilometre. 260 falan olsa iyi olurdu yani. Şu an yine 400 kilometreye geldi. Bayağı hızlı gidiyor. Çok güzel. 398, 403'ü görmüştük en son. Şu an 400. Çok güzel. 402. Zannedersem 403'ün üstünü görmeyecek ya. Belki 404 der. Yapıştırıcı ismi gibi oldu. <laughs> 403, 404. Aynen tahmin ettiğim gibi 405 olur mu? 405'i bekliyoruz. Bakalım Mercedes daha üst bir hıza ulaşabilecek mi yoksa 404 kilometrede kalacak mı? 5 dedi, geri düştü. Kabul edelim mi onu? 405 kabul edelim hadi ya. Heh, tamam. Şu an 405'e sabitledi. 405'i kabul edebiliriz arkadaşlar. Şu an gayet iyi. Bayağı iyi gidiyor. 405 kilometre. Bu da Mercedes'in son hızı arkadaşlar. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Çünkü görmeyecek. Şöyle kokpite doğru geçelim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.